Sadece portal cihazıyla hareket etme şansın var. Bu şekilde win almayı başarabilirsen yetmiş bin like gelecek demişsin. Arkadaşlar lootumu tamamladım ve toplamda yedi tane portal cihazından buldum. Ve şöyle evin çatısına çıkıp orada alanın küçülmesini bekleyeceğim. Bulunduğum yerde böyle adımlar atabilirim diye düşünüyorum. Tam karşıda da bir tane adam var. Bir saniye. Hatta iki kişiler body yedi. Şöyle kafasından alırsam. Aa lan karbon mu attım ben orada?
İnanılmazdı gerçekten.
Aynı yere bir adam daha geldi ama bot mu o ya? Vallahi çözemedim. Lootlanmaya gelmiş bir adam da olabilir. Burası birazdan çok riskli bir yere dönüşecek. O yüzden hemen ileriye doğru portalımı açıyorum abi. Kendime daha güvenli bir yer bulmam gerekiyor. Şöyle ileriye doğru aça aça gideceğiz ama koysana, niye koymuyor? Ha şimdi olacak sanırım. Tamamdır, ondan da geçtim. Şu evin çatısına çıkmayı planlıyorum şimdi de. Kaç tane portalım kaldı benim? Daha üç tane var. Yalnız bu buradan gitmezse benim nerede olduğumu çözecekler. Oyunda da dört kişi kaldı arkadaşlar. Alanın geldiği durumda bu şekilde. Aha, portalla şöyle önüme doğru bir tane adam geldi ama cover'dan göremiyor diyecektim ki görüyormuş lan beni.